Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni videoyla beraberiz. Teke aldığımız gökümüz bugün ikinci gün arkadaşlar. İyice nefeslendirdik. Tekrar uçumlara başladı. Tüyden de çıktı. Bir kafa tüyü var, çok ince. O kadar. Bir de ortadan bir kuyruk eksik. Başka bir sıkıntısı yok. Bir yirmi yirmi beş dakikadır uçuyor. Ufak ufak gelip yokluyor. beş metreden, altı metreden o civarda. Ali abiyle de Furkan oradalar. Onlar da uçuruyorlar. İzledik biraz ama artık indireyim dedim. Şöyle inişini bir çekeyim bakayım. Takladı mı inecek, boş mu inecek? İyice alçaldı, yoruldu da tabii. Gel, erkek bir kuşumuz. Bir erkek kardeşi, bir de dişisi var, dişi kardeşi var. Onlar henüz tüyden çıkmadı. Bir iki üç kardeşini de sağa sola sahiplendirdik. Onlar da oralarda uçacaklar. Bir pırıltı vereyim. Evet, yine kendini inceden bir yükseğe attı. Havaya oynuyor. Evet. Hadi bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Şu öten de onun kardeşi arkadaşlar. Lan arka tepeyi de tekte atacaktım. Unuttum onu. O da kalktı şimdi ya. Teke uçuracaktım. Neyse. Boşluğuma geldi. Hah, inerse birazdan tek atarız onu. Hadi in. İn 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 in. Bunun da orta kuyruğu yok. Gökün de yok. Bu arka tepenin de kardeşiyle talipleri çok ama arkadaşlar pek satmayı düşünmüyoruz yani. Daha çünkü görmedik. Ne yapacak, ne yapmayacak. Aferin, güzel dağıt. Yapıştır.
Abi böyle bu şekilde kuşu bozarız. Teke aldık ama iki tane kuş uçuyor. Bugünlük böyle oldu. Kusurlu oldu. Uzaktan atmayı çok seviyor. Yani iyice tüylerini iyice tamamlasın. Tadından yenmez. Aferin, yine attı bak. Evet geldi. Evet. Aferin, yürü. Güzel. Devam. Evet. Attı yine. Tepe üstü geliyor bazen böyle şey gibi aynı. Aferin. Hı. Arkadan daldı. Çok güzel kuş olacaktı. Biraz zamana ihtiyacı var. Dediğim gibi tam kıvama geldiği zaman tüye girdi arkadaşlar. Uçurmadık ama şimdi yavaş yavaş uçuruyoruz. Evet. Kuyrukları da daha eksik. Göğüs tüyleri biraz gökte atacak. Göğüs tüyleri, kafa tüyü biraz eksik. Ama düzelecek. Göke bak, iki ağacın arasından daldı geldi. Aferin. Aferin. iki üç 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 taklaya da indi. Bak, ikisi de kardeş bundan arkadaşlar, yan yana. Bakın, ikisi de zaten birbirine benziyor. Aynı. Hı. Tipler mipler maşallah çok güzeller ikisi de.
Diğerlerini de çıkarayım. Gel. Gel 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 gel. Hadi çıkın bakayım. Çık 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 çık. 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 Nasipse çarşamba O S B'leri alacağız arkadaşlar. Aldıktan sonra ufak bir tadilat bizi bekliyor yuvanın içinde. Bu da miskimiz. Bu da tüyden çıksın. Bu da uçacak. Tam taklayı çevirdi. Tüye girdi. Aferin. Maşallah. Sağlıkları, saatleri yerinde. Gel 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 gel. Ayna kuyruğumuz, bozumuz. Bu da uçacak teke. Bu da diğer. Bu da çok tüyde uçacak ama aşırı tüyde. Bunu da tek uçuyorum. Bu da arka tepem. Yok, gümüşüm bu, pardon. Bu inşallah nasipse kupaya kalkacak. Şu arka tepede demin uçurduğum arka tepenin kardeşi arkadaşlar. Bu da dişi. Bu da sağlam tüyde. O da uçacak. Ama tüyden sonra. Hadi gel. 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 Miskimiz. Kanatlar. Bunun baş kanatlar daha gelmedi arkadaşlar. Şöyle bir inceden kaldırayım. Bak, baş kanatları daha yok. Ama formundan bir şey kaybetmemiş yani inşallah. Hı. Şöyle yan yana gelseler ayırt edilemez şekilde ikisi de. Bayağı bir yaşlı kuşum var arkadaşlar. Uğurlu. Onları da çıkarmam lazım. Gel, gel, gel. Hadi siz de çıkın. Gel. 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 Demin uçan gökümüz.
Bu da dişi. Tek de uçurduğum gökü arkadaşlar. Bu da onların kardeşleri. Zaten şöyle yan yana gelince çok benziyorlar. İkiz gibiler. Tabii favorin hangisi derseniz favorim bu. Nasip olur iyice kendini bir tüyden çıkarırsa inanılmaz sert bir kuş. Hı. Gel gel. Yine keza. Bunlar hepsi yavru ekesi arkadaşlar. Arka tepeler. Bakın bu boz da aynı şekilde. Dişi. Bu da bahçeden gelenlerden. Tüyden sonra uçacak. Ama şimdi tabi biraz kendini taklaya verdi. Diyorlar ya deli gibi takla atıyor. Dövecek bizi dövecek ya. Arka tepe yine kalktı. Çok ürkek bir de ya. Acayip ürkek. Çok ürkek. Miskin var. Yine aynı şekilde. Vallahi şimdi diyecek millet nasıl hepsini abi teke uçuracaksın ama uçuracağız. Yavru almayacağız artık. Bu da inşallah nasip olursa bu da uçacak. Aferin. Bak tüylü ince bir tüyü kaldı. O da yakında biter. Hı. Daha var mı içeride? Var. Miskimiz var. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ben şimdi müsaade isteyeyim. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.